Kültürünün nescini dokuyan Dil Kurultayı 4. Büyük toplantısını bu yıl Ankara Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi'nde yapmıştır. Kurultay üyeleri Atatürk'ün muvakkat kabrini ziyarete gidiyor. Ebedi şef, manevi huzurunda saygı sükutu. Şimdi Dil Kurumu'nun neşrettiği eserlerden vücuda getirilen kitap sergisini görüyorsunuz. Kurultayın toplandığı Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi. Türk Dil Kurumu'nun ilk üyelerinden biri olan Başvekilimiz Şükrü Saracoğlu kurultaya geliyor. Reis Cumhur Milli Şef İsmet İnönü müzakereleri takip etmek üzere kurultaya şeref veriyorlar. Maarif Vekili Hasan Ali Yücel açış nutkunu söylüyor. Milli Şef ve vekiller müzakereleri takip. Milli Şef tebessümleriyle kurultayın çalışmalarını takdir ve teşvik ettiler. Fransa'nın yeni Ankara Büyükelçisi Monsieur Bergeri, Reis Cumhurumuza itimatnamesini vermek üzere Çankaya Köşkü'ne geldi. Askeri bir kıta kendisini selamlıyor. İtimatnamesi Milli Şefimiz tarafından kabul edilen Büyükelçi Çankaya'dan ayrılıyor.
Lozan Sulhu'nun bize kazandırdığı büyük nimetlerden biri de karasularımızda tam bir Türk gemiciliğinin yaşamasına ve kuvvetlenmesine imkan vermesidir. Kabotaj Bayramı'nı kutlamak üzere mert denizcilerimiz Taksim Meydanı'na geldiler. Genç bir denizci konuşuyor. İstanbul'da mevsimin en canlı spor hareketlerinden biri muhakkak ki Moda Şarpi yarışlarıdır. Yarış başlamak üzere. Genç şarpicilerin kulağı hakem köşkünde. Deniz güzel, İstanbul seması lekesiz ve sporcularımız neşelidir. Eşsiz İstanbul'un aynası mavi su, en bedbin insanlara bile şevk ve neşe verecek kadar güzeldir. Fazla sürat veya rüzgar yüzünden devrilen şarpiler yorgun martıları andırıyor. Yarışların kahramanlarına mükafatları dağıtılıyor. Kahramanlar Yatağı Harp Okulu bu yılda şanlı ordumuza yüzlerce subay armağan etti. Bu münasebetle yapılan diploma dağıtma törenine büyüklerimiz de şeref verdiler.
Meclis Reisimiz Abdülhalik Renda diplomaları dağıtıyor. Şanla dolu olan tarihi yaş kütüğüne plaka çakılıyor. Yeni sınıfta sancak merasimi. Hazırlanmış olan büfede misafirler ağırlanıyor. Yeni mezunlar ertesi günü Ulus Meydanı'nda da bir tören yapmışlardı. Abideye genç subayların çelengi konuyor. Merasim böylece genç bir subayın canlı bir konuşmasıyla sona eriyor. Son haftalar içinde Ankara 19 Mayıs stadı canlı spor hareketlerine sahne olmuştur. Mevsimin heyecanlı bir spor teması olan Beşiktaş Demirspor maçını görmek için tribünleri doldurmuş bulunuyorlar. Maç her iki tarafında candan ve sıkı müdafaa ve hücumlarıyla devam ediyor. Beşiktaş Demirspor maçı her iki devrede de ikişer gol yapan Beşiktaşlıların 4-0 galibiyetiyle neticelendi.